Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Daha Daha Tod Kodu nasıl kullanılır? Daha Daha Tod T V kampanyasından bahsedeceğim. Üzerinde boş yok ibaresi bulunan kapaklar kazandırıyor. Coca-Cola kapakları yüz elli daha puan değerinde. Dijital bakiye, internet ve Tod T V hediyesi kazanabilirsiniz. Yıldızlı boş yok kapakların altındaki kodu daha daha'ya gir. iki yüz elli T L değerinde varan Money, Nice ve param hediyelerinden, Tod T V ve internet hediyelerinden dilediğinizi kazanabilirsiniz. Ayrıca kazandığın puanlarla hediye havuzundan farklı internet hediyesi alternatiflerini de seçebilirsin. Kapak kodu gireceğiz. En altta orta alana dokunuyoruz. Kod gir. Şifremizi girelim. yedi E dört J gönder dedik. on sekiz yaşından büyüğüz. Onaylıyorum dedim. yedi yüz elli daha puanımız dokuz yüz puan oldu. Şimdi hediyemizi talep edeceğiz. Cüzdan sayfasına geldik. Hediyeyi seç. Tod T V bir aylık süper dolu paketini alacağız. dört yüz elli daha puan, yani üç kapak karşılığında bir aylık süper dolu paketi hediyesini seçtin. Onaylıyor musun? Hediyeyi kazan diyoruz. Kampanya kodumuz oluştu. Cüzdan kısmında birikiyor. Son kullanım tarihi on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi dört. Tod aylık süper dolu paketi web artı cep artı tablette kullanılıyor. Paket içeriği derbiler dahil canlı Süper Lig maçları, beIN Sports kanalları, ulusal kanallar, kurulum ve taahhüt olmadan kolay üyelik. Tod aylık Süper Lig paketinin kupon kodu sizlere verilen şifrelerin son kullanma tarihine kadar olan Süper Lig futbol sezonu içerisinde oynanacak maçların yayınlarını bir ay boyunca izleme hakkını kapsamaktadır. Kupon kodunu aktif hale getirmek için tod t v nokta com adresine gireceğiz. İnternet sitemize giriş yapıyoruz. Tod T V yazdık. Aşağı geldiğimizde Tod kupon kodu. Kupon kodunu aktif hale getireceğiz. Daha daha'dan kazandığımız kupon kodunu kopyalıyoruz. İlgili alana yapıştırıyoruz. Kodu kullan. Bir ay süper dolu paketi aylık sıfır T L hemen satın al. Web, cep ve tablet devam et diyoruz. Üyeliğimiz var. Üye olmadıysanız üye olabilirsiniz. Giriş yap sekmesinden hesabımıza gireceğiz. Tebrikler, işlem başarıyla gerçekleşti. Tod'un zengin dünyasına hoş geldin. Kupon kodumuzu aktif hale getirdik. Bir ay boyunca iki bin yirmi dört yirmi beş Süper Lig sezonunu canlı maç yayınlarını izleme hakkını aldık. Web, cep, tablet aylık Süper Lig paketi aktif edilmesi durumunda ilgili içerikler bein connect nokta com, beIN Connect mobil uygulamalarında izlenebilecektir. Smart T V'den izleme imkanı olmayacaktır. Paketiniz kapsamındaki içeriklere erişmek için T O D'a üye olunması gereklidir. Paket şifreleri yurt içi Tod servisi için geçerlidir. Paket şifreleri nakde çevrilemez, para iadesi yapılamaz ve devredilemez. Ana sayfaya geldik.
Profilimize tıklıyoruz. Profil, hesabım. Üyelik bilgilerimize bakalım. Üyelik bilgisini iptal etmemize gerek yok. Kendi iptal olacak. Ücretsiz bir şekilde Spor Ekstra artı aylık Spor Ekstra paketi. on birinci ayın yirmisi başlangıç, on ikinci ayın on dokuzu bitiş. Paket şifreleri tek kullanımlıktır. Digiturk kampanya koşullarında değişiklik yapması hakkını saklı tutar. Kupon kodunun kullanılmasında bir sorun yaşanması durumunda sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş üç yetmiş üç yetmiş üç numarasından müşteri hizmetlerinden yardım alınabilir. Hediye kuponları on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi dört tarihine kadar kullanılabilir. Hediye kuponları sayısı yirmi bin adet ile sınırlıdır. Her kullanıcı bir tarih aralığında en fazla beş adet kod kazanabilir. Tod T V üyeliğimiz başarıyla gerçekleşti. Uygulamayı indirip kullanmaya başlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.